Doğalgazdan önce gördüğünüz gibi odun yakıyorduk.
Odun da kirli oluyor, pislik oluyor, içeride toz oluyor.
Uzun bir süredir bu sıkıntıyı yaşıyorduk.
Bunlar da bize büyük külfiyet.
Zahmetliydi.
Tüp, ceyran kullanıyoruz. Bu da bize maliyetli oluyor.
Burada bayağı mağduriyet yaşadık.
Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na İstanbul'da doğalgazın ulaşmadığı tek bir sokak kalmayacak diye söz vermişti.
İlk kazmamız vuruldu.
Şükür bugün bir müjde aldık.
İlk taş başladı yani.
Buradaki birçok insan bu sıkıntıyı artık yaşamayacak. Doğalgaz başlı başına bir nimet yani bizim için. Herkes bir bayram havası yaşadı.
Bu hamle hem bölge halkını hem bizi işletme olarak ciddi anlamda hem maddi hem manevi olarak rahatlattı.
İnşallah bize çok yararlı olacak.
Doğalgazın gelmesi hem temizlik olacak.
Doğalgaz süper yani. İyi ki geldi yani.
Vatandaşımız rahata kavuşacak.
İnşallah en yakın zamanda doğalgazı da kullanmaya başlarız. Hayırlısı olsun.
Doğalgaz tabii ki gelince her şey farklı olacağından eminiz. Tabii ki bu hizmet için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Büyükşehir Belediye'miz çok güzel çalışıyor.
İGDAŞ Genel Müdürümüze ve diğer personeline sonsuz teşekkür eder, saygılar sunarım.
Sağ olun, teşekkürler. Geldiniz ve bu problemi çözdünüz.
İGDAŞ'a, Sayın Başkan Ekrem Bey'e, herkese çok çok teşekkürler. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Göstermiş olduğunuz özveriden dolayı da özellikle teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Asla vazgeçmeyeceğiz.